Karantina günlerinde evde yapabileceğiniz doğal makarna tarifi. Malzemeler: yaklaşık bu kadar un. Unumuzu leğene alıyoruz. 2 yumurta kırıyoruz. 1 yemek kaşığı tuz. Ilık suyla katı bir şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuz yoğruldu ama hamurumuzun katı olması önemlidir. Hamurumuzun katı olmasının nedeni pişerken birbirine yapışmamasıdır. Bu arada bezelerimiz hazır. Hamurumuzu bol unla unlayarak oklava yardımıyla açıyoruz. Bezelerimizi bu şekilde açıyoruz. Bu arada makarnamızın içerisine katmak için yeşil mercimeğimizi düdüklüde pişiriyoruz. Çok pişmeden tane tane pişmesi gerekiyor. Bezelerimiz hazır. Yaklaşık 2 saat kurumaya bırakıyoruz. Sonra bezemizi ters çevireceğiz. Sonra ise böyle böyle kurutacağız. Makarnamız 2 saattir kurumada bekliyor ve artık kesme işlemine başlıyoruz. Birinci aşama, bezemizi iyice unluyoruz. Daha sonra ortadan ikiye bölüyoruz ve dörde bölüyoruz. Kestiğimiz bezelerimizi üst üste koyuyoruz ve bu şekilde eşit parçalara bölüyoruz. Böldüğümüz parçaları bu şekilde kesiyoruz. Sonra ise kestiğimiz parçaları tekrar kesiyoruz ve böyle bir şey yapıyoruz. Bir beze hamurdan yaklaşık bu kadar makarna oldu. Kestiğimiz makarnaları bezemizin üzerine alıyoruz. Daha pratik olması için iki tane üst üste de yapabilirsiniz. Kesim işlemimiz tamamlandı. Pişirme aşamasına geçeceğiz. Siz isterseniz kurutup ertesi gün pişirebilirsiniz. Ama taze yemenizi tavsiye ederim. Makarnamızın suyunu hazırlıyoruz. Kaynamaya başlayınca içerisine yarım kaşık tuz atıyoruz. Evet, suyumuz kaynadı. İçerisine makarnamızı döküyoruz. Yapışmaması için hemen karıştırıyoruz. İçerisine tuzumuzu ilave ediyoruz. Üzerine kapak kapatmadan kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Yaklaşık 8-10 dakika pişiriyoruz. Üzerine dökmek için 2,5 kepçe sıvı yağ kullanıyoruz. Sıvı yağı kısık ateşte 5 dakika kavuruyoruz. Makarnamız pişmeye başlıyor. Makarnalar yüzeye çıkıyor. Makarnamız pişti. Hiç bekletmeden süzek yardımıyla yıkıyoruz. Pişen makarnamızın içine mercimeklerimizi döküyoruz. Yağını ilave ediyoruz.
Biz içerisine sarımsak dövüp kattık. Böyle daha lezzetli oluyor. Biz şu anda mercimekle yaptığımız için bu şekilde kestik. İlerleyen videolarda başka kesim şekillerini de anlatacağız. Deneyip yiyenlere şimdiden afiyet olsun.